Hocam,
Evet, buyurun.
sezonun son programı, sizin yoğunluğunuz hiç bitmiyor ama.
<laughs> Evet, biz çalışıyoruz. Biz yazın da çalışıyoruz.
Böyle dolu dizgin gidecek yazında.
Evet, gider. Biraz bayram zamanında böyle bir hafifleme oluyor.
Ha.
İşte insanlar bayramlaşmaya genelde memleketlerine falan gidiyorlar ve o zaman adet olduklarında gelmiyorlar, gelmek istemiyorlar. Bizim aslında bayram ve bayram sonrasında sakin geçer. Çünkü adet olanlar önümüz bayram, biz bu ay gitmeyelim, bir sonraki ay gidelim derler ve bayram sonrasında bir sonraki gelen adetlerini beklerler. Bayram öncesinde yoğun oluyor. Bayram sonrasında bir 10-15 gün biraz daha sakin oluyor genellikle.
Şimdi aslında sıralama biraz farklı ama az önce bir şey söylediniz, o dikkatimi çekti. Tüp bebek tedavisine, muayeneye gelmek isteyenler, tedaviye başlamak isteyenler ya da yumurtalarını artık kadınlar toplatıyorlar, hanımefendiler. Toplatmak isteyenler adetlerinin normalde kaçıncı günü gelmesi lazım?
Tedaviye adette başlıyoruz ama tedaviye başlamak öyle pat tadanak ben geldim hadi adette başlayalım olmuyor.
Olmuyor değil mi öyle?
Çünkü bir kısmının daha önce yaşanmış tedavileri var. Bir kısmının hiç tahlili yok. Çocuğu olmuyor ama neden olmadığını bilmiyor. Dolayısıyla tedaviye başlamadan evvel bizim yapmamız gereken tahliller var. Onun için adetten önce gelmek ya da iki adet arasında gelmek ilk kontrol için en uygun zaman. Çünkü biz mutlaka erkeğin spermine bakıyoruz ama tabii 10 tane sperm tahlili var ve yeni tahliller varsa bakmıyoruz. Rahim filmine bakıyoruz. Rahim filmine genellikle güzel çekilmiş ve bizi tatmin eden bir rahim filmi varsa, daha sonra bir ameliyat yapılmadıysa ya da herhangi bir müdahale yapılmadıysa yeni rahim filmi istemiyoruz. Bunun bir istisnası var. Çikolata kistleri. Çikolata kistleri durup dururken tüpü tıkayabilirler. Çünkü her adet döngüsünde kadın çikolata kistinden de kanıyor ve çikolata kisti de etraftaki dokulara birazcık daha bazen yapışabiliyor. Biraz daha büyüyebiliyor. Bu ay film çekiyorsunuz, bakıyorsunuz bir problem yok. 3 ay sonra bir film çekiyorsunuz, bakıyorsunuz tüp tıkanmış. Tüplerdeki tıkanıklıklar da bizim için önemli. Neresinde tıkandığı önemli. Çünkü tüplerdeki problemler tüp bebeğin başarısını da etkileyebiliyorlar. Ve de kadının sağlık tahlillerini yapıyoruz. İşte kadın sağlıklı mıdır? Gebe kaldığı zaman gebeliğini sağ salim büyütebilecek yapıda mıdır? Erkeğin herhangi bir bulaşıcı bir durumu var mı? Bir hastalığı var mı? Spermi yoksa hormonları normal mi? Bir ön tedavi gerekiyor mu? Direkt tedavi alabilir miyiz? Bir de tabii düşükleri olanlarda, gebelik kaybı olanlarda ya da ailede herhangi bir hastalık taşıyıcılığı olanlarda, özellikle akraba evliliklerinde Genetik araştırmalar yapılıyor. Onlar öyle bir anda hadi yapalım başlayalım filan olmuyor. Normal kromozom tahlilleri 20 günde filan çıkıyor.
Ha.
Ama eğer bir hastalık var, mesela daha önce bir hasta çocuk doğmuş, çocuğun neden hasta olduğu, ne olduğu teşhis edilememiş ve çocuk kaybedilmiş ve egzon taraması dediğimiz testler yapılacak. Yani DNA'da anne ya da baba herhangi bir hastalığın mutasyonunu, genini taşıyor mu diye bakılacak. Bunlar 2 aydan fazla da sürebiliyor. Dolayısıyla en güzeli tedavi olacak, tedaviye başlayacak olan kadının ya da çiftin ilk önce durumlarını anlatarak tüp bebek merkezine telefonla başvurmaları ve ondan sonra herhangi bir zamanda gelmeleri, tahliller tamamlandıktan sonra evet dediğiniz gibi adette gelebiliyorlar ve başlayabiliyorlar.
Tamam.
Ama genetik problemi olanlar ve genetik hazırlık gerektirenler genellikle genetikçilerin biz hazırız demelerini beklemek zorundalar. Çünkü diyelim ki bir hastalık bulundu. Önce kadına yapıldı. Kadında bir hastalık çıktı. Aynı geni kocası da taşıyor mu diye bakılıyor. Aynı genin kocasında taşıyıp taşımadığı tespit edildikten sonra bu geni embriyoda bulabilmek için, içeriye koymadan bulabilmek için de bir hazırlık gerekiyor. Genetikçilerin o bebeği içeriye koymadan bu bebek hasta mıdır, değil midir diye tespit etmeleri için de bir hazırlık var. Buna setup deniyor. Bunun da olmasını bekliyoruz. En son genetikçiler biz hazırız artık başlayabilirsiniz dediğinde başlıyoruz.
O kadar sac ayakları var ki.
Çok karışık. Evet, çünkü tüp bebek sadece çocuk sahibi olmak için yapılan bir tedavi değil.
Tabii.
Her zaman söylüyoruz. Tüp bebek doğurganlığın korunması için de yapılan bir tedavi. Kadın hamile kalmaya hazır değil. Herhangi bir sebepten dolayı işte evi uygun değil, yaşantısı uygun değil, hastalıklı annesi var, hastalıklı babası var. Şu anda çocuk sahibi olmayı düşünmüyor, kariyer yapıyor. Şu anda tıbbi olarak hani doğurması mümkün değil ya da bir hastalığı var, meme kanseri, bir şey var yani.
Tabii. Tabii.
O zaman biz mesela yumurtayı ya da evliyse embriyoyu dondurup kadın sonra menopoza girse bile transfer edebiliyoruz. İnsanlar şey zannediyorlar, menopoza girdikten sonra kenarda yumurtası, spermi ya da embriyosu olsa bile çocuk doğuramazlar zannediyorlar ama öyle değil. Menopoz demek kadının artık yumurta veremeyeceği bir duruma gelmiş siz demek. Ama yumurta hariç her şey varsa yerinde, rahim yerinde duruyorsa, kadın adet görmüyor olsa bile olan yumurtasıyla, olan embriyosuyla istediği kadar yaşı büyük olsun çocuk sahibi olabiliyor. Yeter ki rahim sağlıklı olsun ve bizim elimizde yumurta ve embriyo olsun. Dolayısıyla doğurganlığın korunması, Çocuk yapmak istiyorum ve bir de sağlıklı bir çocuk sahibi olmak istiyorum. Bizim ailemizde hastalıklar var, sakatlıklar var diyenler de tüp bebek bugün için vazgeçilmez.
Evet, bu arada hocam öyle önemli bir şeyi vurguladı ki artık toplumda bilinç öylesine arttı ki hocam. Ya beni mesela bekar hanımlar çok arıyor, yazıyorlar, soruyorlar. İşte atıyorum 35-40 yaşına gelmiş, henüz evliliği olmamış ya da dediği gibi hocam işte evli ama kredi ödüyor falan filan. Sosyal konum belki uygun değil. Yumurtalarını toplatmak için çok sayıda, müthiş bir şey bu ya.
Çok güzel bir bilinçlenme var bu anlamda. Daha dün birkaç tane hasta yumurta dondurmak istiyorum ya da yumurta dondurmam gerekir mi diye geldi. Bu tabii bizi çok sevindiriyor.
Süper.
Çünkü demek ki bu yaptığımız programlar bir işe yarıyor. Yani insanlarda bir bilinçlenme oldu.
Değil mi?
Erkekler yine yok ortalıkta. Ama <laughs> evet, erkekler yok ortalıkta.
<laughs> Onlar her yaşta olur avuntusu var ya. <laughs>
Erkekler hep kendilerini üretken zannediyorlar. Ama tabii durum öyle değil. Ama erkekler yok ortalıkta. Ama kadınlar gerçekten bilinçli.
Evet.
Gerçekten bilinçli. Geliyorlar, kontrol oluyorlar. AMH baktırıyorlar. İşte ben istediğimde çocuk sahibi olabilir miyim? Çünkü şu anda çağın bir gereği var. Yani evlilikler artık eskisi gibi genç 18-20. yaşlarda olmuyor.
Olmuyor tabii.
Ekonomik sebeplerle olmuyor.
Okuyoruz, kariyer.
Çoğu insan üniversite okuyor.
Tabii.
Üniversite okuduktan sonra okuduğu branşta bir yerlere gelmek istiyor, işe giriyor. Dolayısıyla o işte de belli bir yere gelene kadar çocuk yapmak istemiyor ve hep yaşlar artık birazcık böyle 30'lu 35'li yaşlara doğru kaymaya başladı.
Öyle olsa iyi. 40'a geldi.
40'a gelenler de var da <laughs> genelde ortalama böyle. Dolayısıyla hani hep böyle acaba gecikiyor muyuz, acaba bir şey yapmam gerekir mi filan bilincinde kadınlar sağ olsunlar ve hep geliyorlar. Güzel.
Erzurum'a dönelim. Seher Hanım'a dönelim o zaman. Seher Hanımcığım günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Sağ olun. Hocamla sizi baş başa bırakıyorum. Lütfen sorunuzu sorun hocama.
Tamam, iyi yayınlar hocam.
Teşekkürler, sağ olun. Günaydın.
Günaydın. Hocam size bir sorum olacaktı da.
Buyurun.
Hocam ben yaklaşık 1,5 yıldır iki tane gebelik geçirdim. 5 ay arayla düşüğüm oldu iki tane.
Hı hı.
Pazartesi günü rahim filmi çekildim. Doktor bana tüplerimin tıkalı olduğunu söyledi. Bu mümkün mü acaba?
Hı.
Valla genellikle iyi çekilmemiş rahim filmlerinde bazı hatalar oluşabiliyor. Yani şimdi rahim filmi nasıl çekiliyor? Aşağıdan bir kateter yerleştiriyoruz ve oradan Basınçla bir sıvı veriyoruz. Bu sıvı rahmin içine doluyor. Rahmin içine dolduktan sonra tüplerden geçiyor ve karnın içerisine dökülüyor. Biz de bu şekilde tüp açık mıdır değil midir söyleyebiliyoruz. Ama her zaman bu kadar kolay olmayabiliyor. Rahim ağzında bir açıklık varsa o kateteri orada şişirseniz bile geriye doğru ilacı verdikçe siz geriye doğru sıvı akabiliyor ve rahim içerisinde yeterli basınç oluşmadığı zaman bazen hatalı olarak tüpler tıkalıymış gibi çıkabiliyor. Çünkü sıvı aşağı akıyor, yukarı gitmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu mutlaka kontrol etmek lazım. Çünkü dediğiniz gibi olsaydı daha önceki gebelik kayıplarınız da olmazdı. Bir ihtimal var. Gebelik kayıpları sırasında eğer bebeği aldırırken filan kürtaj sırasında bir mikrop kaptıysanız tüpleriniz tıkanmış olabilir. Ama bu az bir ihtimal.
Evet.
Çünkü herkes artık düzgün yerlerde bu işleri yaptırıyor. Filmin yetersiz diyelim biz ona, yetersiz çekilmiş olma ihtimali daha fazla. Uygun bir yerde bir rahim filmi daha çektirmenizi tavsiye ederim.
Seher Hanımcığım.
Hocam yani diyorsunuz ki eğer tüpler kapalı olsa iki tane gebelik geçirmezsiniz.
Tabii.
Geçirmezsiniz. İki tüpünüz de kapalı olsa yumurtayla spermin buluşma ihtimali yoktur. Ama şöyle bir şey var. Bir tüpünüzde gerçekten problem varsa diğer tüpünüzden hamile kalıyor olabilirsiniz. Bozuk olan tüp yüzünden de düşük yapıyor olabilirsiniz.
Evet.
Yani sizin düzgün bir yerde rahim filmi çektirmeniz lazım. Karı koca kromozom testlerinizi mutlaka yaptırmanız lazım. İlk önce gerçekten neden düşük yapıyorsunuzu güzel bir anlamanız lazım. Ona göre ne yapmanız gerektiğine karar vermeniz lazım.
Evet. Evet, Seher Hanımcığım hoşça kalın. Erzurum'a sevgiler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi yayınlar.
Şimdi sağ olun. Tam da güzel bir yerde tüpler.
Evet.
Şimdi tüplerin tıkalı olduğu vaka sayısı çok fazla bildiğim, değil mi?
Çok çok fazla.
Su da toplayabiliyor herhalde.
Çok çok fazla. Çünkü çoğu insan bir ameliyat geçirmiş olabiliyor. Hiçbir şey geçirmezse çocukluğunda bir apandisit ameliyatı geçirmiş olabiliyor. Endometriozisle alakalı olabiliyor. Çünkü endometriozis aslında genç yaşlarda başlıyor ama birazcık da kadın geç evlendiyse, hani 30'lu 35'li yaşlara gelindiyse endometrioz biraz daha ayyuka çıkıyor ve endometriozisin yaptığı arızalar da önümüze gelebiliyor. Tüplerinde problemi olan kadınlar fazla. Bir de mesela kistten ameliyat olmuş özellikle. Yumurtalığın bir tanesi alınmak zorunda kalmış ya da herhangi bir cerrahi geçirmişse yine tüpte problem olma ihtimali fazla. Tüp bebek yaptırıyorum nasıl olsa. Rahim filmine gerek yok. Ben yumurtayı alacağım, spermle birleştireceğim, bebeği içeriye koyacağım. Evet, bu doğru. İşin bebek kısmı tamam. Ama rahme koyduğunuz zaman o bebeğin büyümesini engelleyecek bir şey var mı yok mu da önemli. Ve tüplerdeki problemler bazen tüpün yarısı alınmış, yarısı duruyorsa bile o güdük parça bile tekrarlayan gebelik kayıplarına neden olabiliyor.
Hı.
Ya da hamile kalmamaya neden olabiliyor. Bazen biz şimdi diyoruz ki evet, hidrosalpinx olduğu zaman Tüplerdeki sıvılar rahmin içerisine boşalır ve bunlar hamile kalmayı engeller.
Evet.
Tamam, çok güzel. Bizim kendimizin bile işte şu kadarcık küçücük bir tüp parçası kalmış. Hani tüpün tamamına yakını alınmış ama ufacık bir parça kalmış. Bundan bir şey olmaz dediğimiz, tüp bebek denediğimiz, başarısız olduğumuz, bir kere daha denediğimiz, başarısız olduğumuz ve o güdük parçayı alıp da ondan sonra ilk denemede gebe kalan bir sürü hastamız var. Yani dolayısıyla bazen ufacık parçalar bile orada bir pürüz yaratabiliyor, gebe kalmayı engelleyebiliyor. Dolayısıyla biz mutlaka tüplerdeki durumu tüp bebek tedavisinden önce, bebeği yerleştirmeden önce görmemiz lazım.
Hocam mesela tüplerini bağlatan hanımlar var. İşte çocuk yaptım bir daha yapmam diyor. Ama sonradan Allah muhafaza hakikaten dünya hali başınıza her şey gelebilir. Tüpleri bağlı, çocuk istiyor.
Oluyor. Evet.
Ne yapılıyor? Tüp bebek mi yaptırmak lazım?
Şimdi şöyle davranıyoruz onlarda. Diyelim ki kadının yaşı 35.
Tamam.
O zaman tüpleri açma yoluna gidiyoruz.
Ha.
Tüpleri açmak o kadar zor bir şey değil.
Ha, kapatılınca açılabiliyor mu bağlandıktan sonra?
Açılabiliyor. Ne oluyor? Biz tüpü bağlarken eğer doğru düz bağlandıysa o bozulmuş olan, kapatılmış, bozulmuş olan yeri çıkartıyoruz. Sağlam uçları ucuca yaklaştırıyoruz ve onları çok ince mikro dikişlerle, mikroskop yardımıyla dikiyoruz. Böyle bir ameliyattan sonra kadının yaşı da gençse %70'e yakın gebelik oluyor. Tüp açmanın ne avantajı var? Şimdi siz tüp bebeği yapıyorsunuz, gebe kalmazsa bir daha tüp bebek yapıyorsunuz. Hem masraflı hem eziyetli. Ama tüpü açarsanız kadın her ay hamile kalma gücünde.
Hı hı.
Ama tüpü herkese açamıyoruz tabii. Kadının yaşının uygun olması lazım.
Hı.
Erkeğin sperminin de uygun olması lazım. Bazıları işte ayrılıyor, sonra yeni bir evlilik yapıyor. Erkeğin sperminin de uygun olması lazım. Yani bizim tüpü açtığımız zaman kadının hamile kalabileceğinden emin olmamız lazım ilk önce ki tüp açma ameliyatı yapalım.
Hı.
Yoksa tüpü açacaksın, bir sene bekleyeceksin, gebe kalmadı diye tedaviye başlayacaksın.
Zaman geçecek.
Yaşı 39-40'a gelmiş bir kadında tüp açmaya kalkmak zaman kaybıdır. Çünkü bu sefer de kadının yaşı ilerliyor. O zaman tüp bebek de başarısız oluyor.
Hı.
Dolayısıyla bu bir terazi gibi, tüpü mü açalım, tüp bebek mi yapalım? Artık o anki duruma, erkeğin spermine, kadının yaşına, kadının yumurta rezervine. Mesela rezerv çok düşükse kadında tüpü açıp da zaman kaybedeceğine tüp bebek yapmak daha avantajlı olabilir.
Hı. Hı.
Bunu hekim ve ailenin beraber değerlendirmesi lazım.
Şimdi ay o kadar çabuk mu geçti? Son 5 dakikaymış, hızlı gidiyorum. Tüp bebek tedavisinde takip neden önemli? Yani ben geldim tedaviye.
Transferim yapıldı. Evet, testim pozitif çıktı, hamileyim diyelim. Atıyorum. Atıyorum. <laughs> Ondan sonra
İnşallah. İnşallah.
ve bu andan sonra takibime önem vermem lazım. Neden soruyorum? Biliyorum ki mesela sizin yurt dışından hastanız var, Anadolu'dan var, çok sayıda hastanız var.
Şimdi tüp bebek tedavisinde aslında tüp bebek tedavisi normal gebelikten farklı bir tedavi şekli değil.
Nasıl takip olacaklar?
Yani biz tüp bebek yaparken rahme bebeği koyduktan sonra bir kadının yaşadığı şeyler normal bir kadından hiçbir farkı yok. Tek bir farkı var. Çok özenilmiş, çok zaman geçtikten sonra elde edilmeye çalışılmış ve para harcanmış bir gebelik.
Hı.
Dolayısıyla bu gebeliğin eğer oluşursa sağ salim büyümesi, sağ salim kucağımıza almak bizim tek isteğimiz. Bir daha uğraşmamak, bir daha denememek. Kimse istemiyor bunları. Bir seferde herkes bu işi halletmek istiyor. Dolayısıyla hamile kalısın diye, bebek orada büyüsün diye, rahim ona herhangi bir reaksiyon yapmasın, yabancı bir doku gibi algılamasın diye bir sürü ilaçla destek oluyoruz ve bu destekleri ilk önce bir gebelik kesesi kontrolü var biliyorsunuz. Her zaman söylüyoruz. Gebelik kesesi mutlaka bakılmalı. Tüp bebek yaptıranlar zaten uçarak geliyorlar ama kendi kendine evinde gebe kalanlar işte bebek biraz büyüsün de görünsün de gideyim de bilmem ne diyorlar. Kesenin nereye yerleştiği önemlidir. Dış gebelik olma ihtimali her zaman vardır. Tüp bebekte de vardır. Dolayısıyla kan testi pozitif çıktıktan sonra ilk muayene kese muayenesidir. Gebelik kesesi nereye yerleşmiş? İki tane bebek koyduysak mesela biri rahme yerleşmiş de acaba biri başka bir yere yerleşmiş olabilir mi? Mutlaka bunlara bakmak lazım. Sonra ikinci kontrolde ilaçlara devam ederken kadın bebek büyüyor mu diye bakılır, kalp atışı var mı diye bakılır, sonra sağlıklı mı diye bakılır, sonra da doğurtulur.
Evet. Evet. Doğurtulur. Buldan'a gideceğiz. Hocam yıllarca Deniz Buldan'da, hatta ilk orada başlamış tedaviye, değil mi?
Hiç sormayın.
Bu tedavilere.
Evet, evet.
Buldan'dan Fatoş Hanım hattımızdaymış. Fatoş Hanım Denizli'den değil mi? Günaydın. Fatoş Hanım.
Günaydın.
Günaydın.
Ay çok özür diliyorum. Sağır duymaz uydurur. Ben uydurdum. Figen Kaynakçı, hoş geldiniz.
Evet.
Buyurun.
Hoş bulduk. Aret Bey'i biliyoruz her zaman. Denizli'mizin gururudur kendisi.
Hı hı.
Benim şu anda 46 yaşındayım. Geçen hafta 45'tim.
Evet.
Daha önce bir defa tüp bebek denemem oldu. Rahim filmi çekilmişti bunda. Bu hafta adetim çok yoğun bir şekilde geldi. Ne zaman tüp bebek için başvurmalıyım? Bir ay beklemeli miyim normal düzene girmesi için?
Evet.
Bunu öğrenmek istiyorum.
Bence hemen hemen başvurun. Yaşınız da birazcık ilerlemiş. Tahlilleriniz falan iyice bir yapılsın. Gözden kaçan bir şey var mı diye bakalım.
Evet.
Ondan sonra hemen tedaviye başlayalım. Yaşı ilerlemiş olanlarda genellikle biz yumurtaları, tabii o yaşlarda çok yumurta da olmuyor. Tek tek geliyor ya da iki iki geliyor. İlk önce biriktiriyoruz, ondan sonra yerleştiriyoruz. Dolayısıyla sanılanın aksine adette başlayıp da yumurta büyütmek yerine gördüğümüz anda yumurta varsa onu da alabiliyoruz. Hatta bir ayda 2 kere de yumurta alabiliyoruz. Biriktirme zamanı geçmesin diye. Dolayısıyla normal bir adet döngüsünde zaten genelde doğal tedavi yapıyoruz. Öyle çok yumurta alamayacağımız hastalarda kendi büyüttüğü yumurtaları topluyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hemen başvursun. Hiç vakit kaybetmeyin.
Figen Hanım, inşallah hamile kalırsanız bana bir söz verin bakalım, 45-46 olunca yayına konuk gelirsiniz herhalde.
Evet. Evet. Esasında Aret Bey'e gitmek istiyorum ama maddi durumdan dolayı bir yılda çevresini düşünüyorum. Bilmiyorum Aret Bey bana yardımcı olabilir mi de. <laughs>
Evet.
Denizdeki arkadaşlar da çok iyi. Size yardımcı oluruz. Bir telefon açarsanız biz sizi bir doktora yönlendiririz.
Evet.
Orada güzel takipleriniz olursunuz.
Tamam. Bir de mini tüp bebek var. Onu denesem.
Süremiz sona eriyor.
Evet, bu yaşta tüp bebek deneyin. Başka bir şey denemeyin.
Evet. Daha fazla beklemeyin. Doğru söylüyor hocam. Figen Hanımcığım, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın efendim. Evet hocam. Şimdi sizi böyle alacağım.